İstanbul Festivali unutulmaz bir geceye ev sahipliği yaptı. Yeni Kapı'da düzenlenen etkinlikte sahne alan Semicenk ve Yıldız Tilbe binlerce müziksevere eşsiz anlar yaşattı.
Çaresiz bıraktın umutlarımı.
Gecenin açılışını yapan genç ve başarılı sanatçı Semicenk, sevilen şarkılarını hayranlarıyla birlikte seslendirdi.
Al sevgilim kır kalbimi, ne paramparça kalsın yalnızlık. Kader değil, bunu ellerime yaz, yazdım.
Enerjisi ve performansıyla dikkat çeken Semicenk, dinleyicilere unutulmaz dakikalar yaşattı.
Ben zaten tek başımaydım, yalnızlık deminde sen güller açardın, bitmezsin dilimde.
Konser sonrası basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Semicenk, Sefo ile birlikte seslendirdiği yeni şarkısı Sabrettim'in heyecanını ve mutluluğunu paylaştı.
Taptaze bir şarkı çıktı Sebo'yla.
Evet.
Nasıl tepkiler alıyoruz?
Vallahi güzel şarkı daha dün çıktı zaten.
Sabrettim.
Evet, sabrettim. Şu anki gelen tepkiler gayet güzel. Bakalım daha ilerleyen zamanlarda daha net anlaşılır zaten.
Şarkının adından yola çıkılarak Semicenk'e gerçek hayatta sabırlı biri misiniz sorusu yöneltildi.
Normal hayatında da sabırlı bir insan mısın?
Evet.
Çok.
Tabii.
Senin, <laughs> senin sabrın en çok ne zorlar?
Sabır önemli abi. Benim sabrımı en çok ne zorlar? Laftan anlamayan insanlar zorluyor. <laughs>
Röportajın devamında sosyal medyada düzenlenen en yakışıklı erkek sanatçı yarışması da gündeme geldi.
Peki sosyal medyada en yakışıklı erkek sanatçı yarışması var.
Evet.
Murat Boz'la, Tarkan'la ilk üçtesin şu anda.
Evet, sağ olsun.
Zirveyi zorlayacaksın gibi gözüküyor.
Tamam.
Bu
Ben oyumu Murat Boz'a veriyorum. Aynen abi. Murat Murat abiye veriyorum.
Semicenk'e Bülent Ersoy'un playback yapan sanatçılara yönelik son dönemde yaptığı sert eleştiriler de hatırlatıldı.
Bir dönemde haksız bir eleştiriye uğramıştın sen bununla ilgili.
Evet.
Sen bu konuya nasıl bakıyorsun? Yani playback sahnede mübah mıdır?
Yani yerine göre abi. O şart şartlara ve e, organizasyonun içeriğine göre değişebilen konular. Bülent Ersoy'a hani şey diyemem. Tabii hani ha- haklılık payı vardır muhakkak. Büyüğümüz de ne derse o yani. Ne diyelim?
Sevilen şarkıcı son olarak oyunculuk yapmayı düşünüp düşünmediği sorusuna yanıt verdi.
Olursa deneriz. Bilmiyorum. Hiç daha önce deneyimim olan bir şey değil, tecrübem olan bir şey de değil. Ee, ne abi, denemeye çalışırım yani.
Bir bakarız diyorsun.
Çok isteyen <laughs> olursa.
Semicenk'in ardından sahne alan Türk müziğinin güçlü ismi Yıldız Tilbe yaklaşık doksan bin kişi tarafından izlendi. Delikanlım, Vazgeçtim, El Adamı gibi klasikleşmiş parçalarıyla dinleyicileri mest eden Tilbe, sahnedeki enerjisiyle yine farkını ortaya koydu.
Zaten aşklar hep yalan dolan, sonu hep sızı hüsran, Kalan ardından yalnızlık olsa da sana der.
Konser öncesinde basın mensuplarıyla bir araya gelen Tilbe yeni albüm müjdesi verdi.
Allah'a şükür.
Sevenleriniz hep yeni şarkı müjdesi istiyorlar. Yani dün çıkartmış olsanız bugün yine isteyecekler.
Evet. Var var yeni şarkılarım. Ee, birkaç aranjörle başlayacağım kendi şarkılarımı çalışmaya. Ayrıca daha önce yaptığım bir Türk Halk Müziği albümü vardı.
Evet.
Bir de arabesk.
Evet.
Şimdi ona bir Türk Sanat Müziği klasikleri eklemek istiyorum. Onun çalışmalarına başlayacağım Allah nasip ederse. Böyle.
Bahçeli Evler Belediyesi'nin düzenlediği geleneksel yaz konserleri kapsamında sevilen şarkıcı Demet Akalın sahne aldı. Konsere katılan binlerce vatandaş Akalın'ın hit şarkılarına eşlik ederek keyifli anlar yaşadı. Bir ara kalabalığın arasına karışan Demet Akalın hayranlarıyla fotoğraf çektirdi ve onlarla keyifli anlar paylaştı. Pop müziğin en sevilen isimlerinden Gülşen, Kıbrıs'ın İskele bölgesinde sahneye çıkarak müzikseverlere unutulmaz bir konser verdi. Yaklaşık bin beş yüz kişinin katıldığı gecede ünlü sanatçı güçlü sesi, sahne performansı ve enerjisiyle izleyenlere adeta müzik ziyafeti sundu. Her zamanki gibi tarzıyla konuşulan Gülşen bu kez daha kapalı bir şıklık tercih etse de zerafetinden hiçbir şey kaybetmedi. Blok üç adıyla tanınan sevilen rapçi Hakan Aydın bu yıl dördüncüsü düzenlenen Uluslararası Çankırı Tuz Festivali'nde sahne aldı. Yaklaşık seksen bin kişinin izlediği konser büyük ilgi gördü. Hakan Aydın şarkılarını söylemeye devam ederken ekip arkadaşları ellerindeki pastayla sahneye çıkarak sanatçıya doğum günü sürprizi yaptı. Ünlü rapçi sahnede kendisine yapılan bu sürpriz için ekibine ve hayranlarına teşekkür etti.
Arkadaşlar, benim dileğim zaten sizin sayenizde gerçek oldu. Allah razı olsun.
Konser sonrası gazetecilerin sorularını yanıtlayan Hakan Aydın, sahnede yaşadığı sürprizle ilgili duygularını paylaştı.
İyi ki doğdun Hako mu diyelim? Nasıl diyelim?
Allah razı olsun.
Doğum gününüz kutlu olsun efendim.
Teşekkür ederim abi.
Yaş kaç oldu?
yirmi üç abi.
yirmi üç. Nice güzel seneleriniz olsun.
İnşallah.
Pasta üflerken ne dilediniz? Klasiktir.
Abi biz dilek dilemiyoruz da dua ediyoruz. Öyle dilek milek işlerimiz yok. Benim kafamda bir ton şey var. Onların hepsi inşallah olduğu zaman göreceğiz hep birlikte.
Genç rapçinin ne için dua ettiği merak konusu oldu.
Abi söyleyip de nazar etmeyin. Bir şey yapmadan söylemek boşa sıkmak olur. Yaptığımda görürsünüz inşallah.
Peki böyle batıl inançların var mıdır? Nazara inanır mısın? Ya da
Nazara, nazara inanırım abi. Ama başka hiçbir şeye inanmıyorum. Ya nazara inanırım ama kalan batıl inançlara inanmam. Yok işte şöyle yapınca böyle oluyor falan, onlara inanmıyorum.
Geçtiğimiz günlerde bir konserinde performansından memnun kalmadığını dile getiren bir izleyicisini sahneden kovduğu için eleştirilen Hakan Aydın, yaşananlara açıklık getirdi.
O muhabbetle ilgili kendimi savunacağım hiçbir şey yok. üç yıldır sahneye çıkıyoruz. İlk defa biraz kötü bir gün geçirip de bunu sahneme gelen bir seyircime yansıttım. Ama o videonun kalanını kimse atmamış. Ben onun gönlünü alıyorum aslında. Ama orayı koymamışlar. Ama tekrar söyleyeyim, hakkını helal etsin. Yapılmaması gerekiyordu, yapıldı. Bu da bize tecrübe oldu. Eğer bir daha böyle bir şey yaparsak o zaman isteyen istediğini desin bize.
Aynı festival kapsamında konser veren Emircan İğrek, samimi tavırları ve enerjik sahne performansıyla izleyicilerden tam not aldı.
Hepiniz hoş geldiniz.
Sevilen şarkılarını alanı dolduran binlerce kişiyle birlikte söyleyen sanatçı, hayranlarının hazırladığı dövizleri tek tek okuyarak onlarla sohbet etti ve konser boyunca sıcak iletişimini sürdürdü.
Bildiğim kadar okuyacağım. Demiş ki, alt tarafı kırk şarkım var. Babaannem de bilir demiş. Teşekkürler. Bir dakika, ben sana Ankara'da geçen gün gitarına imza attım. Şarkı söyledik seninle. Defoluyorum'u söyledik. TikTok'ta gördüm seni. Ensar mıydı adın? Ensar, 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 Ensar.
Sahne öncesinde gazetecilerin sorularını yanıtlayan Emircan İğrek, yoğun konser maratonu arasında tatil yapmaya fırsat bulup bulamadığı sorusuyla karşılaştı.
Tatil fırsatı bulabildim. O yüzden çok yoruldum. Yani tatilin yorgunluğunu atmak için diyorlar ya bir tatil daha lazım diye. Benim için de öyle oldu. Yani yorgun bir şekilde tatiline hasta döndüm zaten. Konserler başladı. Ee, ve çok yoğun bir konser süreci başladı. O yüzden biraz hastalıklarla da boğuştuğum bir süreç oluyor. Eyvallah, teşekkür ederim.
Yeni projeler üzerinde çalıştığını söyleyen sanatçı sevenlerine müjdeli haberler verdi.
Yeni şarkılar var. Şimdi yirmi dokuz Ağustos'ta bir Selami Şahin projesi Ayrılmayalım çıkacak.
Sonra iki şarkı, e, bu sonbaharda iki şarkı çıkaracağız. Bundan ayrı. E, şarkılar geliyor.
İstanbul'daki konserinde bir hayranının baygınlık geçirmesi üzerine sahnesine ara veren Emircan İğrek, sağlık ekiplerinden gelen olumlu bilginin ardından yaklaşık yirmi dakikalık bir gecikmeyle performansına devam etmişti.
İnsanlar tarafından çok hoş görüldü. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Sağ olsunlar. Hep öyleyiz aslında yani hani o, o konser özel değil de yani biri orada bayılıyorsa işte biri kötü durumdaysa. Şimdi orada şarkı söylemek çok olmuyor yani hani orada çünkü bir kalabalık var, sıkış tıkış insanlar yani hani onu bir ayakta görüp ya da işte orada bir iyi olduğu onayını doktorlardan alıp devam etmek lazım.
Evet.
Öyle bir şey yaptım. Bu sefer medyada çok yankı buldu. Aslında hep olan şeydi.
Yine Çankırı Festivali'nde sahne alan Zeynep Bastıksa güçlü sesi, enerjik sahnesi ve danslarıyla festivale damgasını vurdu.
Sen nasıl manifest ettim hepsini daima. Katilim olmuş cezbedemek bir sahile. Gökyüzü bile kıskandı bu gece seni.
Ünlü manken Özge Ulusoy dördüncü Uluslararası Çankırı Tuz Festivali'nde podyuma çıktı. Tuz güzeli seçilen Özge Ulusoy, tuzdan yapılmış özel tasarım tacıyla poz verdi.
Baby, show me you can calm down, calm down. Dance with me and take the lead now, lead now.
Tabii size özel tuzdan bir de taç yapıldı, hediye edildi.
Evet, Sayın Belediye Başkanımız e, o tacı bana takdim etti. Tuz güzeli seçildim Çankırı'nın. E, bir tacım daha oldu. Taçlarımın yanına hemen evde ekleyeceğim dolabıma.
Uzun yıllardır tercih ettiği uzun saçlarından vazgeçerek imajında dikkat çeken bir değişikliğe imza atan Ulusoy, şıklığı ve özgüveniyle festivalin en çok konuşulan isimlerinden biri oldu.
E, Ben böyle arada değişiklik yapmayı seviyorum. Çünkü özellikle sosyal medyada takipçiler falan hep aynı şeyi görmek istemiyorlar. E, kısa saç tabii özellikle yaz aylarında çok büyük rahatlık oldu. Ani bir değişim oldu ama çok memnunum. Uzun bir süre böyle gidecek gibi düşünüyorum. Bakalım.